Merhabalar. Evet, Merkür burç değiştiriyor. Bakalım ne etkiler yapacak? Gökyüzü hiç durmuyor. Oldukça sert etkiler altında hızlıca bir şekilde yazın sonuna geldik. Bu sefer de Merkür burç değiştiriyor ve Terazi burcuna geçiyor. yirmi altı Ağustos itibariyle ve normalde iki üç hafta geçiren bir burçta Merkür bu sefer biraz daha uzun kalacak bu burçta. Terazi burcunda diplomatik bir hal alır. Diplomasi sohbetleri, diplomatik konuşmalar, diğerlerinin ne söylediğinin farkındalığıyla alakalı vurgu yapacak Terazi burcunda. Uyumlu, dengeli söylemler tabii ki olumlu çalışacaktır. Denge amaçlı, eğer orta noktayı bulma amaçlı bir e, görüşme ise, müzakere ise bunlara olumlu sonuç verir. Çünkü e, mesajlarınız, ifadeleriniz nezaketle ve uyum ve dengeyle politik bir şekilde iletilir. Bunun da iletişimin kalitesine etkisi yadsınamaz. Sert mesajlar bile bazen hani yorgan altından sopa göstermek gibi bunlarda bile bir e, söylerken zarafet eşlik edebilir. Böylece diğerleri söylenenlere daha açık bir hale gelecektir. Olumsuz e, tarafında e, tartışmalar, müzakereler yüzeysel kalabilir ve diğer kişinin istediğinin lehine kişisel görüşler göz ardı edilebilir. Merkür bazen böyle oyunlarda yapıyor. Her zaman olduğu gibi terazi e, denge kavramının biliyorsunuz ki anahtarı. En iyi durumda Merkür terazide verme ve alma dengesini ifade eder. Yani iletişimde verme ve alma ne demek? Bir şeyi dinlersiniz, karşı taraf konuşur, siz buna yanıt verirsiniz, e, onlar dinlerler e, ve bu tip dengeli iletişim, karşı tarafı da dinleyebilmek, ona da söz hakkı vermek için son derece olumlu. E, eğer dengesiz konuşulacaksa, yani iletişimde dengesizlik, tüm konuşmayı taraflardan sadece birinin üstlenmesi, birinin devamlı monolog olarak konuşmasına e, işaret edebilir. E, adalet sistemiyle alakalı Merkür neyin adil olduğuyla e, ilgili olarak Terazi burcunda dikkatimizi çekecek. Bir duyduğunuz şey kulağınıza adil geliyor mu ya da adil gelmiyor mu? Bir haksızlık varsa bununla ilgili sesinizi çıkarma isteği olarak da kendini gösterebilir. Tabii ki buna yönelik adaletsizlikler de olumsuz tarafında mevcut. Kaba ya da duygusal görünmekten endişe ettiğiniz için Birkaç kez böyle rahatsızlık ve incinmişlikle e, söylemediğiniz şeyleri nezaketle söyleyebilmeye e, yardım eder. Ama e, çok fazla karşı taraf ne düşünür diye düşündüğünüz zaman abartıya kaçarsanız terazide e, burada e, o zaman bu, onun bu olumlu denge kurucu tarafını kullanamamış olursunuz. E, aman e, yanlış anlaşılmasın, beni yanlış anlar diye sözlerinizi sakınmaya da e, sebebiyet verebilir. dokuz Eylül'de Merkür sekiz derece terazi burcunda e, bir retro, e, bu sene yılın üçüncü retrosu. E, tüm bu yılın içindeki e, retrolarını hava grubunda yaptı. E, bu sefer de terazide hava grubunda yapacak. dokuz Eylül'de sekiz derece terazide başlıyor ve yirmi üç Eylül'de e, bu burçtan e, Başak Burcu'na geri dönecek e, ve e, şeyini, e, retrosunu bir saniye tam tarihine bakayım. iki Ekim'de e, bitirecek Başak Burcu'nun yirmi dört yirmi beş derecesinde. E, dolayısıyla e, bu süreç içinde üç haftalığına e, bir retro süreci olacak. Terazideki gerileme bölümü ki e, daha büyük bölümü burada. E, sosyalleşmenin, toplumsal alanlarda bazı konuların yüzeyin altına bakma fırsatı, bazı düzenlemeler yapma, dengeyi oluşturmak için anlaşmalarda, sözleşmelerde bile düzenleme söz konusu olabilir. E, bunları düzenlemek, düzeltmek, analiz etmek için bize olanak tanıyacak. E, yarın e, devreye giriyor, yani yirmi altı Ağustos'ta devreye giriyor Terazi burcundaki transiti. E, bugün gerçekleşen bir gün öncesinde e, Venüs ve Ay düğümleri karesi Terazi burcunun yöneticisi Venüs olduğu için çok etkili olacak. Dolayısıyla Aslan burcunda Venüs e, ki terazinin yönetici gezegeni, Akrep güney düğümü ve e, Boğa kuzey düğümüyle tam bir kare açı e, içinde bu etkiyle terazi transiti başlıyor. E, Boğa burcu da malum e, Venüs tarafından yönetiliyor. Yani ilişkiler, para, özdeğer konularına çok fazla vurgu yapacak bir etki. Demek ki e, bu konulardaki e, uğradığımız haksızlıklar, e, denge ihtiyacımız Merkür sürecinde de etkisini gösterecek. Bunları düzenleme gereği duyulacak. E, geçmiş senaryolara yönelik, belki e, olumsuzluklara yönelik bazı şeyler daha fazla e, kafamızı yorabilir. Belki eski alışkanlıklar, düşünce alışkanlıkları, ilişki alışkanlıkları, saplantılar, belki sırlar ifşa olabilir. Bunların ortaya çıkması şartların yeniden ayarlanmasını gerektirecek. Ancak geçmişi tekrarlamak asla güney düğüm tarafı olduğu için e, sizi mutlu etmeyecektir. Burada kilit konular gurur ve özdeğer duygusu olacak. Tabii ki öne çıkmak, yaratmak, parlamak istiyorsunuz ama e, bu arada e, bu ışığı saklamaya ve sağlıksız bir şekilde bir şeyleri e, dramatize ederek yoğunlaştırmaya meyilli olabilirsiniz. İleriye giden yol kuzey düğümden geçer. Bu yeni seçimdir. E, güvenli, basit ve istikrarlı olan her zaman yolunuzu e, kolaylaştıracaktır. Bu eski drama modelleri, rolleri bu sefer işi çözmeyecek diye görünüyor. Burada adil olmak ve dengeyi kurmaya çalışmak önemli. Tabii ki e, bu durum ayrıca enerjinizi tüketen e, bazı hayatınızdaki önemli ilişki modellerine de işaret edebilir. Hangi alanda dengesizlik varsa Merkür Terazi burcundaki retrosu bunları gündeme getirecek. E, ideal olarak bazı şeyler temellendiği zaman, temel bulduğu zaman maddi alan, değerler, e, mutluluğunuz, tatmin konunuz e, en güçlü e, nerede çalışıyor o tarafa yüzünüzü çevirmek istersiniz. Venüs'ün boğa yönü kendi kendine yeterlilikle alakalı ve öznel farkındalıkla alakalı. Terazi e, burcundaki Venüs ise ilişki kurmak ve nesnel farkındalıkla çok bağlantılı. Bu nedenle sizin için en doğru olana, iyi olana doğru giderken e, başkalarıyla olan ilişkilerinizi dengelemek ve ölçmek durumunda kalacağız. E, bunları e, dinlemek, karşı tarafa e, kulak vermek, söz hakkı vermek e, ve işbirliğine istekli olmak birçok zorlu kapıyı açacaktır ve bu amaçla eski e, başvurduğunuz, belki de dediğim gibi demin drama içeren rollere bürünmenize gerek kalmayacak. Bu sefer bu yolu denge amaçlı yola çıkıyorsanız çok daha kolay önünüzde belirecek ve ilerleyecektir. Evet, e, yarın itibariyle yirmi altı Ağustos itibariyle e, Terazi Burcu seyahati başlıyor. dokuz e, Eylül'de sekiz derece e, terazide retro hareketi başlıyor ve e, iki Ekim'de yirmi dört derece Başak Burcu'nda e, sonlandıracak retro hareketini. Ancak tabii ki tekrar teraziye girişi e, Ekim on gibi olacak. O yüzden bugün ve yarın olan konuların on Ekim gibi tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Ardından terazi seyahatini Merkür yirmi dokuz Ekim tarihinde sonlandıracak. Umarım bozuk ilişkilerimize, sağlıksız ilişkilerimize yeni şartlar getirmek üzere düzenlemek için bize fırsatlar sunar ve belki büyüklerimiz, liderlerimizle den gelebilecek daha e, e, adil, daha nazik, daha e, Usturuplu diyeyim açıklamalar üzerimizde halk olarak etki olur. Sosyal medya açısından denge ve uyum çok önemli olacak. Önemli politik açıklamalara da Merkür Terazi e, olanak tanıyabilir. Bekleyelim, görelim, bakalım Merkür Terazi hayatlarımızda nasıl şekil alacak. Çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.